Bu ülkede dürüst olmak başa beladır ama o bela başımızın tacıdır diyor rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu. Aslında şartlar ne olursa olsun dürüst olmalıyız, dürüst kalmalıyız. Aynur Ünsüz bir şiirinde bunu o kadar güzel ifade etmiş ki, dürüst olmalı insan. Önce kendisine, sonra çevresine. Yalan nedir bilmemeli, söz dinlemeli. Dürüst olmalı insan, düşünceli, karakterli. Aldatmamalı, aldatılsa bile, yarı yolda kalsa bile dürüst olmalı insan. Ve sonra kararlı, sözünde durmalı, bahanelere sığınmadan saygılı olmalı. Güzel bir şiir. Peyami Safa'nın da dediği gibi, iyi, doğru ve dürüst olanlar kaybetmezler, kaybedilirler. İnşallah bizler de kaybetmeyen, kaybedilen dürüst insanlardan oluruz. Olur muyuz? Yorumlarınızı bekliyorum.